Merhabalar. Bugün uzun süredir görmek istediğim bir araca denk geldim. Sizlere bunu göstermek istiyorum. Ben şu anda Özbekistan'da, Taşkent'te arabaların indirildiği gümrüğe geldim arkadaşlar. Burası Aysel Gümrüğü. Arabalar, bakın şöyle göstereyim size. Burası göz alabildiğine hemen hemen her farklı aracın, özellikle Çin'den gelen araçların indirildiği bir gümrük merkezi burası. Öncelikle araç buraya indiriliyor. Bu yük arabalarından, tırlardan. Bakın orada hala indirmeyi bekleyen araçlar var. Ve burada alıcılarını bekliyor. Daha sonra gümrük ücretleri ödendikten sonra, belgeler hazırlandıktan sonra araç çıkarılıyor buradan. Önümde bir Nissan Ariya var. Nissan Ariya gerçekten böyle yandan göstereyim öncelikle size aracı. Çok hoş bir SUV arkadaşlar. C SUV diyebilirim bu araç için. Gerçekten güzel, albenili, dıştan olabildiğince şık, içi de çok kaliteli bir araç. Hemen geliyorum araca. Bakın şurada aracın çok güzel, gerçekçi bir hava girişleri var. Hemen alt tarafında bir park sensörü bulunuyor. Böyle aşağıya doğru bumerang desenli bir led farı var. Üst tarafta optik led farları var. Araç elektrikli bir araç olduğu için ön taraftaki tamponunda bir hava girişi bulunmuyor. Sadece alt tarafta bataryayı soğutmak için ihtiyaç olduğunda kullanılan bir giriş mevcut. Araçta 360 kamera var ve 360 kameranın öndeki kamerası Nissan yazısının altında. Bu elektrikli bir araç arkadaşlar. Hemen bakıyorum, alt taraftaki o hava giriş kısmının yan tarafında led sisler var idi. Hemen geliyorum şöyle yukarıya doğru. Yine bu kaputun alt tarafında, tamponun üst tarafında bir piyano bilek parça kullanılmış ve oldukça şık gözüküyor idi. Hemen geliyorum şöyle. Aracın aynalarında 360 kamera mevcut ve sinyaller mevcut. Geliyorum, 178 kWh saatlik bir elektrikli motoru var. 1116 kilogram boş ağırlığı var. Ortalama 100 kilometrede 16 kWh saatlik bir nasıl diyelim tüketimi var ve 623 kilometre maksimum Çin verisine göre menzili var. Araç gerçekten çok çok güzel. Lastiklerin kenarındaki dodikler crossover özelliğini vurguluyor ve onlar piyano bilek kaplı. Yine arabanın kapılarının üzerinde bulunan, çünkü kapılarla beraber açılıyor. O marşpiyeri kaplayan piyano bilek kaplama siz inip inerken ayağınızın çamur olmasını engelliyor. Araç çok çok güzel. Bu araç 27.000 dolara satılıyor. Vergisiz olarak. Vergili fiyatı da 30.000 dolar civarında bir fiyata satılıyor idi. Şimdi önce lastiklerini göstereyim, sonra da yavaş yavaş arabanın içerisine geçelim. Geldim aracın lastik jantlarına. Bakıyorum Dunlop marka bir lastik takılmış. Hemen bakıyorum 235, 55, 19 ebatlarında jant lastik ebatları var. Bakıyorum Burası arkadaşlar sanki çelik jant, ancak şu ortadaki kısımlar plastik. Bu parçalar plastik idi. Bunu rüzgar direnci için yapıyorlar. Jantın neredeyse hiçbir hava girişi kalmayacak şekilde kapanıyor. Hemen geliyorum. Şöyle araca bakıyorum. Anahtarsız giriş özelliğini gördüm. Kör nokta uyarı sistemi aynalarda var. Ve aracın kapısını açtım şöyle. Bakıyorum yumuşak, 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 yumuşak. Farklı farklı katmanlar var. 1, 2, 3, 4 ancak tamamı yumuşak. Araçta şöyle binmeden önce göstereyim. Elektrikli ve bel destek ayarlı bir koltuk mevcut ve hafızalı bu koltuk. Buradan hafızasından ayarlayabiliyorsunuz. Geçtim aracın içerisine. Öncelikle aracın ön konsolu çok siyah, koyu renkli ve bu ortasında geçen altın gold renkli krom detay aracı biraz canlandırmış. Aracın dokunmatik ekranları, yani dokunmatik tuşları bakın bu ahşap parçanın, ahşap giydirme olan parçanın üzerine konulmuş ve çok güzel duruyor. Burada düğmeli bir torpido gözü var ve içi halı kaplı değil ve oldukça küçük diyebileceğim bir ebatta. Çok büyük değil. Hemen bakıyorum ön tarafa yumuşak. Üst taraflar sert arkadaşlar. Bakın buralar sert. Araçta bir head-up display mevcut idi. Hemen bakıyorum. Burada otomatik kararma özelliği olan bir iç dikiz aynası var. Burada bir gözlüklük var. Bu araçta bir cam tavan ve sunroof mevcut. Buraya sunroof'un düğmelerini koymuşlar ve sunroof'un perdesi oldukça kalın. Şoför tarafı da dahil olmak üzere 4 kapının üzerinde kapı tutamakları var. Ayarlı emniyet kemeri mandalları var. Ben araçta askı aparatı görmedim. Hemen geliyorum. Aracın start stop tuşu bakın burada yer alıyor. Bununla çalıştırıyorsunuz. Evet, şu anda anahtar yanımda olmadığını gösteren bir Çince uyarı aldım ben tuşa bastığımda. Aracın vites seçicisi burada. Oldukça güzel bir vites seçicisi var. İleriye geriye hareket edebiliyor ve çok şık, tam elimin altında çok çok güzel duruyor. Yine burada konsolu ileriye doğru ve geriye doğru hareket ettirebildiğim bir tuş var. Ve bakın bu ilginç, bunu Zeekr'lerde görmüştüm. Koltuğu yatırdığınızda o da sizinle beraber hareket edebiliyordu. Buranın da üzeri arkadaşlar o ahşap malzemeyle kaplanmış. Bakıyorum burada e-pedal tuşu var. Drive modu, sürüş modlarını buradan dokunmatik olarak seçebiliyorsunuz. Open Close ve kablosuz şarj özelliğini buradan çalıştırabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Geldim buraya. Çok güzel ayarlı bardaklıkları var. Altı plastik kaplı. Tamamı bu ahşap parçayla kaplanmış arkadaşlar. Çok çok şık duruyor. Bakın burası, burası çok güzel. Bakıyorum burada bir elektronik park freni buraya koymuşlar. Geldim direksiyon simidine. Delikli deri ve dikişli krom detayları olan iki kollu bir direksiyon simidimiz var. Üzerinde mat, çünkü şu kenarlar parlak krom, buralar ise mat krom. Oldukça hoş düğmeleri var.
Hemen geliyorum. Yine parlak ve piyano bilek kaplı cam açma ve ayna ayar düğmeleri burada. Demiştim zaten burada koltuk hafızalarını buraya koymuşlar. Çok çok hoş. Oldukça araç için çok büyük sayılmayacak ama yeterli büyüklükte bir kapı içi bölmesi de var idi. Burada bir direksiyon modu görüyorum. Burada çarpışma uyarı sistemini koymuşlar. Auto hold koymuşlar. Bakıyorum bagaj kapağını da buradan elektrikli olarak açabiliyorsunuz. Burada küçük bir ekran var zannediyorum. Yorgunluk algılayıcı sistem olsa gerek. Hemen geliyorum kol dayamasına. Bakıyorum kablosuz şarjı buraya koymuşlar. Telefon kol dayamanın altında arkadaşlar. Bakıyorum burada altı plastik kaplı olan bir küçük bölme var. Fakat bu kol dayamanın içini ben açamadım. Zaten içi yok. Bu şekilde etrafı yine o parlak gümüş renkli bir malzemeyle kaplanmış ve çok güzel duruyor. Koltukları ısıtmalı ve soğutmalı koltukları var. Masajlı koltukları yok diye hatırlıyorum. Emin değilim arkadaşlar. Kafalıkları, koltukları bitişik değil ve spor bir koltuğu yok ancak bel destekleri çok çok yeterli, oldukça güzel. Burada sunroof düğmeleri vardı. SOS tuşu var burada. Perdenin açıp kapama düğmesi de yine burada yer alıyor. Hemen geliyorum. Işıklı makyaj aynaları var fakat ışıkları tavanda kendinden değil. Araç da oldukça ferahım ki aracın tavan hariç bütün döşemeleri siyah arkadaşlar. Hemen geldim aracın arka tarafına geçeyim şimdi. Yani diz mesafesini gösteremeyeceğim çünkü araç şu an, anahtar şu anda yanımda değil. O koltukta çok yatık bir vaziyette. Hemen geldim aracın içerisine. Bakıyorum bu arka tarafta bu cam açma düğmeleri gene piyano bilek. Onun üst tarafında ise çok çok güzel böyle plastik kaplanmış bir malzeme var. Çok güzel. Şurası yumuşak, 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 yumuşak. Arkayla ön tarafın malzeme kalitesi aynı. Yine arka tarafta da yeterli büyüklükte bir şişe koyabileceğiniz bir kapı içi bölmesi var. Ön taraftaki bu ahşap malzeme arka tarafta da devam ediyor. Koltuk ısıtmanın ve soğutmanın tuşlarını buraya koymuşlar. Yine bir tane Type-C, bir tane de USB çıkışı var. Bakıyorum bu kol dayama ileriye göre hareket etmiyor ama bu konsol tamamen oradaki tuş yardımıyla hareket ediyor idi. Şöyle aracı size arkadan ön tarafa doğru göstereyim. Ön tarafta bu konsolun ucu boş arkadaşlar. Orası öndeki konsolla kol dayamanın olduğu konsol birbirine bitişik bir vaziyette değil idi. Araç gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim aracı. Çok çok ferah. Yine ön tarafta her ikisi de 10-12 arası. Belki tam emin değilim. Özelliklerini bulup açıklama kısmına yazmaya çalışırım. Biraz oval şekilde şoföre dönük olan iki ekran var ve ikisi de ortalama 10 inç büyüklüğünde diyebilirim. Belki bir tık daha büyük olabilir. Aracın şöyle tavan kısmını göstereyim size. Dediğim gibi aracın tavan kısmı açık renkliydi ve oldukça ferah. Bakıyorum burada dokunmatik led lambalar var. Ayarlı emniyet kemeri lambalarını zaten sizlere söylemiştim. Ve kapı tutamakları zaten var idi. Hemen geçiyorum aracın arka tarafına. Ancak şuradan bir kol dayamayı açayım size. Aracın kol dayamasını da göstereyim. Bakıyorum.
Evet, çok güzel. Standart bir kol dayaması var ve buradan bagaja ulaşılamıyor arkadaşlar. İki bardaklığı var ve oldukça yumuşak bir malzemeyle kaplanmış. Güzel. Aracın tavanı siyah kaplı. İki renkli yani aracın alt tarafı beyaz, üstü ise siyah. Çok güzel bir rüzgarlığı var burada. Hava girişleri var. Arka tarafta bir silecek konulmuş. Yine burada difüzörü andıran bir düz bir yapısı var bagaj kapağının. Arka tarafta bagaj kapağını boylu boyunca geçen ledler var. Elektrikli araçlarda artık bu standart hale geldi ve ortada bir Nissan yazısı var. Aracın model yazısı Ariya burada yazılmış. Hemen geliyorum arka tarafa. Çok tatlı bir difüzörü var. Piyano bilek kaplı. Aracın tavanı ve dodikleri, tamponları tamamen siyah parlak bir malzemeyle kaplamış. Piyano bilek tarzında. Arka tarafta bir geri görüş kamerası Nissan yazısının altında bulunuyor arkadaşlar. Umarım gözüküyordur buradan. Ve çok güzel görünüyor arkadan aracın görüntüsü. Tabii Çin'den geldiği için de Çince bazı yazılar bulunuyor. <coughs> Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu araç 27.000 dolara satılıyor. Özbekistan'da vergisiz olarak ve bence parasının karşılığı hem kilometre olarak hem Nissan kalitesi olarak size bunu veriyor. Yine yolcu tarafından da anahtarsız giriş özelliği vardı. Bakıyorum yine yolcu koltuğu da elektrikli idi. Benim bu araçtan size söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Merak ettiğiniz bir şey olursa ya da sizin bildiğiniz ama benim unuttuğum bir özellik varsa yazarsanız yorumlara çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu ilgilenenlere paylaşırsanız, abone olursanız, eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basarsanız çok çok mutlu olurum. Özbekistan Taşkent'ten herkese selamlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.